Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım çok çok iyisinizdir. Beni sorarsanız ben her zamanki gibi çok iyiyim. Bugün sizlerle aklınızdaki insanın günceline bakacağız. Bakalım ne durumda, neler var, neler söyleyecek bugün bize. Bakalım. Önce bir enerjisiyle başlayalım. Evet. Özellikle bu videonun <laughs> okumasına dahil olmak için bu açılımın beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorum kısımlarına da bırakabilirsiniz. Ve de özel danışmanlıklar için benden ulaşabilirsiniz. Topluluk kısmında adreslerim vardır. Evet, bakalım. Şimdi burada sadakat kartı geldi. Aklınızdaki insan birazcık sadakati düşündüğü bir enerji var. Şimdi şöyle bir enerji içerisinde aslında sizi böyle çok azize enerjisinde görmüş. Yani ciddi ilişkiye gidilebilecek, gerçekten güven verilebilecek, ona yetebilecek bir insanmış gibi görmüş sizi. Ama şimdi şu enerjileri var bu insanda. Diyor ki sadakat ve bir insana gerçekten kendini bağlamak, kendini açmak, o aşkı, o duyguları belki onun için her şeyi yapabilmek konusunda benim problemlerim var diyor. Çünkü bu insan geçmişte kandırılmış, aldatılmış, ihanet görmüş. Özellikle bu arkadaş çevresiyle de olmuş olabilir. Yani en yakın arkadaşıyla ya da dostları tarafından. Ama bu aşk konusunda böyle olumsuz tecrübeler yaşamış ve şimdi hem de şöyle bir şey olmuş. Bazılarınız için bu insan sizi geçmişte yalan söylemiş, aldatmış ve bunu yapmış size. Ama kendisi de sömürülmüş. Yani şöyle bir şey var. Bunu yaptığı için kendini kötü hissetmeye başlamış ve diyor ki ben sana karşı kalbimi açabilmem için bir kere kendimi affetmem lazım. Henüz kendimi affetmiş değilim. İkincisi, sana karşı kendimi böyle çok fazla verici açmak için kendimle barışmam lazım. Kalbimi açmam lazım. Ve bu insan bir şeyler yapıyor yapmıyor değil ama tam anlamıyla size kalbini açmıyor. Çünkü neden derseniz de bu insan dediğim gibi sadakat konusunda aldatılmış ya da aldatılma korkusu var. Hani çok doğru olabilirsiniz, dürüst olabilirsiniz. Zaman zaman düşünüyor acaba yalan söylüyor mu diye. Çünkü diyor hani böylece diyor kalbimi kendim iyileştirebilirim. Ve kalbimi gerçekten bunu yapabilirsem tekrar aşka açabilirim. Şu anda aşka açmamış gözüküyor. Yani size karşı şu anda kalbini açmamasının sebeplerinden bir tanesi ya size yalan söyledi, aldattı. Bu yüzden nasıl yapacak? Kendini affedemiyor ki sizden af dilesin. Ya da şöyle bir şey var. Bu insan geçmişte çok sömürülmüş, aldatılmış. Bu yüzden kalbini açmaktan korkuyor. Yani şöyledir arkadaşlar. Bir insanı sevebiliriz, evet. Ama tamamıyla kalbini teslim etmek, onun için her şeyi yapabilmek çok zordur. Tamamıyla aşık olduğumuzda yaparız. Her şeyi göze alırız, hiç düşünmeyiz. İşte orayı tutuyor da olabilir. Yani evet bir insana bir şeyler hissedeyim ama Tamamen kendimi teslim etmeyeyim. Kontrol benim elimde olsun. Sonuçta bu insan da bunu yapabilir. Kendimi güvende hissedeyim diye bir düşüncesi, bir arzusu var açıkçası. Ve bakın burada işte bu yüzden size böyle davranıyor olabilir. Özellikle bu videoyu izleyen, bu okumayı dinleyen belirsiz aşklar varsa ya da platonik tarzdaysa ya da işte gel gitlemeye başladı, işte benden bir anda uzaklaştı diyen bir insan varsa, şimdi bunun iki nedeni var, onu söyleyeceğim. Bir kere solar çakrasında blokaj var. Şimdi sizinle arasında ciddi bir yol olabilir. Bakın burada yüzük de var. Yani adı konulmuş bir şey de olmuş olabilir ama bu insan sizi aldatmışsa sebebi şu: ben artık ciddiyet değil eğlenmek istiyorum. Birazcık hobiler yaratmak istiyorum kendime, anı yaşamak istiyorum. Yani sorumluluk, aşk beni biraz boğdu demek istemiş. Biraz cinsellik, biraz işte eğlenmek, biraz ana odaklanmak gibi bir enerjiye gitmiş. İşte bu yüzden sizi aldatmış olabilir, yalan söylemiş olabilir. Bunun sebebi bu olabilir. Artı geçmişte aldatıldığı, geçmişte acı şeyler yaşadığı için size karşı ben eğlenmek istiyorum, ben ciddi ilişki istemiyorum, ciddi ilişki için karar veremiyorum ya da onu siz hissediyor olabilirsiniz. Bana karşı ikilemli davranıyor. İşte benden etkilendiğini biliyorum ama adını koymuyor. Adını koysa bile başka şeylerle ilgileniyor. Hobileri var. Başka şeyler onun için daha önemli. Ben ikinci plandayım gibi. Çünkü bunun sebebi şu. Bu insan duygularını bir kenara atmış ve zihnine koymuş. Demiş ki çünkü duygularımla hareket edersem yeniden üzülürüm. Gerek yok. Mantıklı git. Ana odaklan. Çünkü hatta size onu da söylemiş olabilir. Yani biz tutkusal bir şeyler yaşadık, ne yaşadık ki gibi demiş olabilir. Ama hani bu yanlış çünkü diyor ki sizi arzuluyor, evet sürekli aklındasınız diyor. Çünkü içten içe onun için gerçekten doğru bir insan olduğunuzu biliyor. Bunun farkında diyor. Ama burada blokaj verdi yani. Evet. Karma. Şimdi bakın bu insanın karma tip enerjileri var. Zaten bu biraz karma gibi geldi bana. Şimdi kısır döngüleri var. Yani bu karma şöyle adlandırayım size arkadaşlar. Karmalar sadece şöyle anılıyor oysa ki. Hani mesela işte ben ne yaptım ki karma yaşıyorum? Herkese iyi davrandım. Bazen karma bu değildir. Şimdi bizim ailemiz, köklerimiz çok önemlidir. Ailemizin bu zamana kadar getirdiği, yani geçmiş yaşam olarak almayın bunu, sadece şöyle alın. Mesela anneniz geçmişte annesinden sevgi görememişse size mutlaka bir noktada, yani belli bir yaşınızda göstermeyecek. Aynı şeyle o da sınanacak. Çünkü şunu demiştir: ben annem gibi olmayacağım. Mutlaka. Ya da ben kötü hissettim ama şunu hissetmesini istemiyorum gibi. Sistem onu deneyecek. Aynı şeyleri muhtemelen yaşıyoruz zaten.
Ve burada bunun gibi yani bazen karmaları biz yaratmayız. Yaşamamız gereken dersler vardır ve o dersleri yaşamamız için hayat dersleri alırız. Bunlardan bir tanesi karmadır. Bazen de evet yani ah alırsınız, yanlış bir şey yaparsınız. Karma öyle bir şeydir ki yani bu hayatta bir insanı kırmak bile hani çok üzücü bir şey. Yani gerçekten çok karma yükü bir şey. Mesela ben burada size emek veriyorum, video çekiyorum. Zamanımdan gidiyor ki çok yoğunum. Yine de isteyenler olduğu için çekiyorum. Siz bunları beğendiğinizde, hakkıyla yorumlar yaptığınızda ne oluyor? Ben yorumlara çok açık bir insanım. Tabii ki de her yoruma açığım ama şimdi haksızlık yaptığınızda o sizi mutlaka bulacaktır. Çünkü karma yaratıyorsunuz ve bu kaçınılmazdır. Bu da bir nevi bunun gibi, bu insanın hayatında karmaları var. Karma yaşamış ya da ödetmiş, size karma yaşatmış olabilir, sizi aldatmış, yalan söylemiş, kısır döngüye çökmüş olabilir. Artık bunu ödemek ve yaşamak zorunda. Onu söyleyebilirim. Ve size bu yüzden bir haber gelecek. Bir aşk mektubu gelecek. Bir gönül alıcı bir şey olabilir. Hatta bir çiçek de alabilir bazılarınız için böyle bir gönül almak için. Burada bir şey alabilir size. Ama haber gönderecek bir mesaj gelecek. Bunu atmak zorunda çünkü neden? Çünkü karma oluşturmuş arkadaşlar, mecbur. Zamanı var diyor. Bu zaman geldiğinde, hatta bu bazılarınız için gelmiş de çok az kalmış. Yani geldi gelecek ve bu karma çözülecek arkadaşlar. Ve sizinle alakalı bir belirsizlikte hissediyor kendisini. Siz de öyle hissediyorsunuz. Yani diyorsunuz ki orada biri var, evet ama ne doğru ne yanlış. Hep kendinizi böyle bir belirsizlikte hissetmişsiniz. Ama şöyle bir şey var. Bu insanla ilgili o da belirsizlikte hissediyor sizi. Süreciniz bu zaman dolana kadar belirsiz devam edebilir ama dediğim gibi bir şeylerin çözülmesi için gidiyor. Ve bakın burada bir rakip geldi ve karmanın altına geldi zaten. Farklı bir rakibiniz olmuş. Dediğim gibi bir şeyler olmuş. Yani bu günün enerjisinde var. Ya bu şey de olabilir. Rakip yani mesela zaten bu insan evlidir. Sizi o şekilde bir şeyler paylaşmak istemiştir. Yani buradaki illaki yaşadığı figür olmak zorunda değil. Geçmişten olabilir. Anladınız mı? Çünkü bu çok vardır arkadaşlar. Ya ben hep onu söylerim zaten. İllaki bir kadın olmasına gerek yok. Yani bu adam geçmişini unutamamıştır. Kadının gölgesiyle yaşarsınız. Ha, çünkü neden? Evet siz ne yaptınız hak etmediniz ama o yaralarını saramamıştır. Ama bu şey değil işte onu seviyor, ona aşık. Hayır. Hani onun yarattığı güvenden dolayı kimseye güvenemiyordur mesela. Bunu da siz çözemezsiniz. Çünkü kimse kimsenin yara bandı değil.
Yani psikoloji anlamında çözemezsiniz. Yani ki mesela bana danışmanlıklar için gelenler insanlar bile kendileri iyileşmek istediği için geliyorlar. Ben kimseyi durduk yere iyileştiremem istemedikten sonra. Yani çok zor bir şey o. O yüzden insanın kendi farkındalığı olmalı. Her zaman kendi istemeli, görmeli. Ama bakın diyor ki size karşı burada bir çekiliyor. Yani istemese bile yani burada istiyor ama bir çekilme var. Mıknatıs gibi size çekiliyor. Özellikle tensel anlamda sizinle çok fazla çekildiğini ve kendisini sizden alamadığını söylüyor. Size çekiliyor. Bu yüzden haber gönderecek olarak geldi. Ve burada bir hareketlenmek var, bir değişim var, bir gelme var, bir kendini gösterme enerjisi var ve size karşı bunu yapacak, bir hareketlendirecek açıkçası. Aktif olacak. Gelmiş yani zamanı. Bakın bu belirsizlikte olmasının nedeni de şu olabilir. Maddi eksikliği var. Borcu olabilir ya da istediği kadar parası olmayabilir. Kariyer hayatı iyi olmayabilir. Maddi anlamda kendini yeterince güçlükte ve iyi hissetmiyor olabilir. O yüzden de şimdi ben eğlenmek istiyorum. Anı yaşamak istiyorum. Ya da ciddi ilişkiye bakamıyorum diye ego sağlığı yapmış olabilir ama bunun altında güvenmiyor kendine. Yani yeterli gücü yok ve eksik hissetmek istemediğini söylüyor. O yüzden de böyle bir enerjiye girmiş olarak gözüküyor. Evet, bugünlük de bunları söyleyebilirim. Umarım sizler adına güzel şeyler olur arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.